Değerli ülküdaşlarım, lütfen salonda...
Nur, makamlarını âli, mekanlarını cennet eyle Allah'ım.
Milliyetçi Hareket Partisi Bursa İl Başkanımız Sayın Muhammed Tekin.
Milliyetçi Hareket Partisi olarak önce ülkem ve milletim, sonra partim ve ben iradesiyle tavizsiz bir şekilde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bizler aziz milletimizin güvenliğini, refahını her şeyin üzerinde tutan bir anlayışla hareket ediyor. Adımlarımızı her zaman olduğu gibi Türk milletinin menfaatleri doğrultusunda atıyoruz. Devletin güvenilirliği, hükümetin meşruiyeti, milli ve toplumsal dayanışmanın temeli ne yazık ki bugün saldırı altındadır. Kalemizi içten düşürme hesapları giderek sertleşmektedir. Zalim ve zillet bir akıl iş başındadır. Özgüvenimizi yaralamak, öz değerlerimizi yağmalamak, milli ve manevi dengemizi yıkmak maksadıyla organize ve çok aktörlü bir operasyon süreci derinden derine faaliyet halindedir. Türkiye'nin içine çekilmek istendiği, gün be gün tahrik edilen sosyal, ekonomik ve manevi girdaplara karşı azami dikkat ve uyanıklık şarttır. Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli işte bu atmosferde yaptığı tarihi çağrı ile tüm ezberleri bozmuş, Türkiye'yi 1984'ten bu yana meşgul eden terör belasının son bulması, ülkemizin prangalarından kurtulması için Cumhuriyet tarihimizin en cesur adımlarından birini atmıştır. Sayın Genel Başkanımızın bu hamlesi tarihe yön veren, Türk milletini geleceğe taşıyacak kutlu bir duruşun, köklü bir devlet aklının tezahürüdür. Şunu herkes çok iyi bilir. Bir yerde Milliyetçi Hareket Partisi varsa orada ihanete geçit yoktur.
Sayın Devlet Bahçeli bir el uzattıysa o el mutlaka vatanın ve aziz milletimizin menfaatlerine uzatılmıştır. Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli bugüne kadar hiçbir konuda hamdolsun başımızı öne eğdirmemiştir ve bundan sonra da eğdirmeyeceğine inancımız tamdır. Kıymetli dava arkadaşlarım, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Türkiye'de Kürt sorunu vardır diyerek el yükseltmiş, bölünmeye kapı aralayan eşit vatandaşlık söylemlerini ne yazık ki gündeme getirmiştir. Yabancı başkentlerden kumanda edilen bölücü terör örgütünün diliyle konuşmuş. Farklı bayraklarımız olduğunu söyleyerek ayrışma ve kutuplaşmaya hizmet ettiğini bir defa daha ne yazık ki ortaya koymuştur. Türkiye Cumhuriyeti'nin her vatandaşı eşittir ve eşit haklara sahiptir. Türkiye'de bir Kürt sorunu yoktur. Sorunun adı bölücü terör sorunudur. Kürt sorunu diye sürekli önümüze çıkarılan şey esasında dün Osmanlı Devleti'ni, bugün ise Türkiye Cumhuriyeti'ni parçalamak için emperyalistler tarafından kurgulanmış yapay bir projedir. Kürt sorunu söylemi emperyalistlerin kanlı tuzağıdır. Kürt kardeşlerimiz bu tuzağın parçası olmayacaktır. Milliyetçi Hareket Partisi Kürt kardeşlerimizi sorun olarak gören ve sömürmek için fitne çarkını çeviren bu dışarıdan kumandalı zihniyete asla geçit vermeyecektir. Diğer yandan kopmak üzere olan ipin genel başkanı Türk milletini ve Türk milliyetçiliğini istismar ederek büyük bir telaş içerisinde siyasi ikbalini ve dağılmak üzere olan partisini kurtarma peşine, telaşına düşmüştür.